Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nefsinizi tek bir candan yarattı, ondan da eşini. Sonra da birçok kadın ve erkekler. İkisinden üretip yaydı her tarafa. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Sakının Allah'tan ki O'nun adını anarak dileklerde bulundunuz. Sakının akrabalar arasındaki bağları koparmaktan, muhakkak ki Allah sizi görüp gözetmektedir. Niteliği pis olan malla temizi değiştirmeyin. Yetimlere mallarını verin sizler. İşte onların mallarını kendi malınıza katarak yemeyin, bu büyük bir suçtur. Siz yetim kızlar hususunda adaletle davranamayacağınızdan korkarsanız eğer, artık bu durumda onlardan değil, size helal olan kadınlardan ikişer, üçer, dörder nikahlayın. Fakat yine adil olamayacağınızdan korkarsanız, o zaman bir eş yeter. İktifa edin onunla ve malik olduğunuz cariyeler ile. Bu sapmamanıza daha uygundur. Siz hanımlara mehirlerini gönül hoşluğu ile verin. Fakat onlar mehirlerini eğer açık gönül hoşluğu ile size bağışlarlarsa, onu afiyetle, iç huzuruyla yiyebilirsiniz. Nitekim Allah'ın size hayatınızı idame için verdiği malları akılsızlara vermeyin. İçtenlikle onları rızıklandırın, giyindirin. Elbet kendilerine güzel sözler söyleyin. Sorumluluğunuzdaki yetimleri nikahlanacakları ergenlik çağına kadar deneyin. Artık olgunlaştığını gördüğünüz zaman onların mallarını kendilerine verin. Nitekim onlar malını israf ederler diye veya büyüyünce geri alırlar diye yemeyin. İçinizden zengin olan yetimin malına dokunmasın, bizzat iffetli olmaya çalışsın. Sadece fakir olan örfe uygun miktar yiyebilir. Malların geri verileceği zaman adlarına şahitler bulundurun. Hesap sorucu olarak Allah yeter size, unutmayın.